Herkese merhabalar. Cryptonews'te bu videomuzda piyasanın iyileşmesinden, makroekonomik güvenden ve bu olumlu havadan en çok etkilenen yapay zeka sektöründen bahsedeceğiz. İlk olarak biraz korku ve hırs endeksine göz atalım. Korku ve hırs endeksi nötr seviyeye yükseldi ve yapay zeka sektörü de bu hafta büyük bir ivmeyle geri döndü. Sektör, T A O olağanüstü performanslar gösterdi ve piyasa değerine de üç milyar dolardan fazla para eklendi. Makroekonomik ve sektörel koşullardaki iyileşme bakalım gelecek için olumlu bir tablo çizecek mi? Evet, Bitcoin büyük E T F girişleri, son olarak Saylor'ın stratejisi, yani eski adıyla MicroStrategy'sinden gelen büyük bir satın alma, ardından da Federal Reserve'ın bankalara ve kripto faaliyetlerine karşı hoşgörülü duruş benimseyeceğini açıklamasının ardından geçici olarak doksan beş bin dolarlık fiyat noktasını geri kazandı ve bu video çekildiği sırada Bitcoin'in fiyatına baktığımızda doksan yedi bin dört yüz doları aştığını görüyoruz. Şimdi bu tabloya geri dönelim ve seyrini tekrardan izleyelim. yirmi dört Nisan'dan itibaren Bitcoin'in fiyat artışını burada net bir şekilde görebiliyoruz CoinMarketCap verilerine göre. Ve hemen ardından yapay zeka sektörüne baktığımızda bu hafta otuz bir nokta dokuz milyar dolarlık piyasa değerine ulaştı yapay zeka sektörü ve Mart iki bin yirmi beş başındaki seviyelere geri döndü. Son bir haftada A I tokenların yaklaşık yüzde altmışı yeşil renkte ve ilk yüzdeki en iyi performans gösterenler şunlar. Virtuals Protocol yüzde iki yüz üzerinde bir kazanç sağladı son bir ayına baktığımızda ve son bir haftasına baktığımızda yüzde doksan beş nokta beşlik bir kazanç sağladığını görüyoruz. Ardından T A I geliyor. Hemen bir T A I'nin grafiğine bakalım. T A I de son bir ayına baktığımızda yüzde seksen yedilik bir artış yaşadığını görüyoruz. Özellikle geçtiğimiz hafta yirmi altı ve yirmi sekiz Nisan tarihleri arasında T A I sıfır nokta yüz yirmi sekiz dolar seviyelerini görmeyi başardı. Ve bir diğer A I coin'ine baktığımızda B M T Bubble Maps'i görüyoruz. yüzde on dokuz nokta sıfır sekizlik bir artış gösterdi. Özellikle bir Mayıs'ın sonunda son saatlerinde sıfır nokta yüz yetmiş yedi dolar seviyelerine kadar çıktı ve Spectral yüzde otuz altı nokta altılık bir yükseliş gösterdi son bir ayda. O da yine yapay zeka projelerinden en çok kazandıran projelerin başında geldi son otuz günlük kazançlarına baktığımızda. Tabii şimdi bir de A I ajanı olan coinler var ve yüzde yüz ve daha üzerinde kazançlar sağladı. Bunlardan birisi A I Agent Layer, yani A I Fun yüzde doksan ikilik bir artış gösterdi son otuz günde baktığımızda. Casper A I, o da bir A I agent projesi ve o da sıfır nokta sıfır sıfır yüz doksan dokuz dolardan işlem görüyor şu anda ve son bir ayına baktığımızda yüzde yirmi beşlik bir artış yaşadığını görüyoruz. Ancak otuz Nisan'da tavan yaptı bu proje ve son bir ayın en çok kazandıranı aslında Game by Virtuals oldu. yüzde iki yüz otuz iki nokta sekizlik bir kazanç sağladığı bu video çekildiği sırada son bir aylık dilimine baktığımızda. Ve şimdi ise ekranlarınızda DeFi Llama'nın yapay zeka sektörüyle ilgili bu haftanın raporu yer alıyor ve bu hafta yüzde dokuz nokta ikilik bir piyasa değeri ağırlıklı kazanç elde etti yapay zeka sektörü. Üçüncü en iyi performans gösteren sektör oldu. Yani aslında özetleyecek olursak haftanın en çok kazandıran sektörü yapay zeka oldu diyebiliriz. Hal böyleyken yeni çıkacak olan projelerde de yapay zeka ağırlıklı, hatta yapay zeka ajanı ağırlıklı olan projeler daha fazla dikkat çekiyor ve düşük bütçeli yatırımcılar ya da ön satış yatırımcıları ise bunlara daha fazla yöneliyor. Onlardan birisi ise, hatta onlardan başı çekense Mind of Pepe. Bu da bir yapay zeka ajanı projesi. Projenin resmi web sitesini Türkçe diliyle videomuzun açıklama kısmında bulabilirsiniz ve ön satışın başladığı ilk günden itibaren oldukça büyük bir fon topladığını söyleyebiliriz kısa süre içerisinde. Yapay zeka ve yapay zeka ajanı projeleri son günlerde yükseldiği için ön satış geçtiğimiz hafta oldukça hızlandı ve çok kısa süre içerisinde sekiz milyon altı yüz elli altı bin dolarlık bir fon toplandı Mind of Pepe'de. Peki nedir Mind of Pepe'nin detaylarına bir bakalım. Hemen dili Türkçe'ye çevirelim daha iyi anlaşılsın. Şimdi Mind of Pepe tabii ki Ethereum ağı üzerinde inşa edilmiş. Biraz mizahi meme kültürü, biraz da gelişmiş yapay zeka altyapısını bir araya getirmeye amaçladıklarını söylüyorlar. Merkezinde de kendi kendini geliştirebilen bir yapay zeka ajanı yer alıyor ve bu sistemde X gibi sosyal medya platformlarında biraz yatırımcı duyarlılığını analiz ediyormuş. Ayrıca zincir üzerindeki cüzdan hareketlerini ve yeni token lansmanlarını da takip edip izliyor. Merkeziyetsiz uygulamalara da doğrudan bağlandığını, ortaya çıkan trendleri de erkenden yakalayıp değerlendirebildiğini iddia ediyor. Mind platformu uzun vadeli piyasa eğilimlerini ortaya çıkarıyormuş ve aynı zamanda kalıcı bir veri katmanına da sahip oluyormuş. Bunları da vaat ediyorlar ve şu anda listelemelere girmeden önceki avantajlı rakamın son otuz gününe geldiler. yirmi sekiz gün, hatta otuz günden daha kısa bir süre kaldı ve artık ön satışta avantajlı rakamla almak isteyenler için son dönemeç diyebiliriz. Bir Mind token'ı da sıfır nokta sıfır sıfır üç yüz yetmiş beş dolara satıyorlar. Kart ve kripto ile satın alma seçeneği bulunuyor. Tabi anlaşmalı cüzdan olaraksa Best Wallet tercih edilmiş.
Best Wallet'ı uygulamasını indirdiğiniz andan itibaren burada hem ön satışlar, anlaşmalı ön satışlarda daha avantajlı ve daha düşük işlem ücretleriyle kripto para satın alımı hem de farklı ödüller kazandığınızı belirtiyorlar. Best Wallet'ı da incelemekte bir fayda var. Tokenomisine baktığımızda ise son olarak yüzde yirmi beş A I ajanı, yüzde yirmi pazarlama, yüzde on beş ödüller, yüzde otuz geliştirme ve yüzde on da borsalara ayrılmış. Az önce de belirttiğim gibi son bir aydan kısa bir süre kaldı ön satışın tamamlanmasına. Acaba ön satış bittikten sonra, listelemelere girdikten sonra Mind of Pepe bu yapay zeka ajanı özelliğiyle ve aynı zamanda meme coin olma özellikleriyle nasıl bir ivme yakalayacak, başarı elde edebilecek mi? Listelemeyi biz de merak ediyoruz. Coinsult ve Solid Proof imzaları yer alıyor. Projenin denetim kısmında mutlaka mı mutlaka incelemekte fayda var. Hangi kripto para projesi olursa olsun denetimlerini, yol haritalarını, tokenomilerini mutlaka incelemelisiniz. Staking aşamasında da yüzde iki yüz altmış dört staking ödülleri vaat edilmiş. Şu ana kadar toplam stake edilen bir milyar üç yüz yirmi dört milyon yedi yüz yetmiş yedi bin Mind Token yer alıyor. Genel hatlarıyla proje bu şekilde. Eğer projeyi incelemek istiyorsanız az önce de belirttiğim gibi videomuzun açıklama kısmındaki Mind of Pepe ön satış linkine tıklayabilirsiniz. Kripto para dünyasındaki en yeni gelişmeleri ve en yeni ön satış projelerini öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.